Bak bak ama oltanın ucuna bak bak. Birader bak kafayı görüyor musun? Böyle isparoz gelmez. Güzel güzel. Kaldır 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 bu.
Peki sana bunu veremem.
Kaldırıp atıyorsun bunu da.
Lan kediye verme, kediye tut tut. Arkadaşlar burada da aynı şekilde e, yemciler de geziyor. Yani yeme ihtiyacınız olduğu zaman da yani bulamazsanız diye söylüyorum. Yine burada motorlarla arkadaşlar yem dağıtmaya devam ediyorlar. Bilginiz olsun. Alt yazı. Tertemiz. Faruk dibi nasıl vuralım? Kum mu? Takılma yok mu? Ya şimdi gelecek arkadaşlara da şimdi hani haberler olsun, nasıl bir set var mı önümüzde, herhangi bir şey var mı bilmiyoruz ya. Arkadaşlar dip temizmiş. Yani takılma olmaz diyorlar. Bakalım deneyip göreceğiz. Ufak bir titretme yaptı.
Daha neler yapacak neler.
Ürettim biz Hacı abi.
Daha yeni başlıyor.
Ama iyi geldi bak.
Hepsinde zil olduğu için bazen şeyi karıştırabiliyoruz. Yani hangisine vurdun? Ha?
Evet, var mı tavuk pilav isteyen, var mı acıktım diyen, buyurun.
Bak. Faruk. Işığı zile taktım ama. Ha? Değil mi?
Kanka hangisi daha uzak sence, bu mu?
Evet.
Bana attın değil mi? Kayıtta mısın şu an?
Arkadaşlar mekana geldik. Başta size gösterdim zaten. Bugün Nikah Sarayı'ndayız. İlk defa geldiğim bir yer. Ama İzmir'e geldiğimde çoğu avlarında biliyorsunuzdur. Yani yanında olan şahıs. Faruk gel kanka. Faruk ve bir de ya bir de En sevdiğim bacanağım dediğim.
Kendi kendime sürpriz yapıyorum.
Kardeşimin daha dün düğünü vardı. Baldızımın eşi bacanağım. En sevdiğim bacanağımla beraber geldik. Onun bugün ilk günü.
Evet.
İlk defa Amasya Taşova'dan kendisi Çukurova'na iş çıkmadı.
Aynen.
İlk defa çıkıyoruz ama inanıyoruz değil mi kanks?
Bugün alıyoruz.
Hissediyoruz. Ya ben inanıyorum bakalım yani alacağım.
Altı altı yapalım. <laughs>
<laughs> Ya bakalım kısmet arkadaşlar. Olursa olacak ama akşam saat onda geldik.
Nasiptir.
Sabah saat dokuz.
O civar.
dokuza kadar burada duracağız. Olup biten her şeyi yansıtmaya çalışacağım. Şimdi teker teker kamışların başına geçeceğim. Kamışları tanıtacağım. Arkasından iğneleri artık ne varsa ne yoksa hepsini dökeceğim. Bana sormayın. Özelden yazıyorsunuz abi ne kullanıyorsun diye. Atlaya atlaya videoyu izlerseniz ne olduğunu bilemezsiniz. Biraz sert mi girdim?
Tabii. Yok.
Ha. <laughs>
Dürüst, dürüstçe.
Ha, net olmak lazım. Hadi bakalım. Av başlıyor. Arkadaşlar ilk vuruşu aldık bakalım. Churchill mu yine normal mi Faruk? Basmayı ondan koydu arkadaşlar. Var mı şey? Arkadaşlar mamun atıyoruz. Şimdi yumuşak yem kullandığımız için biraz tırtıklıyor. Tırtıklayıp bırakıyor.
Aynen, biraz küçük balık var ya.
He?
Küçük balık var burada. Vuruşlardan az belli.
Şimdi Faruk bu tarz, bu tarz ufak balıklarla pek uğraşan bir arkadaşımız değil. Ufak, ufak tefek balıklar var orada diyor.
Neyesimiyor ha? Almıyor ha onları.
Bakalım gece daha uzun arkadaşlar. Ama ufak balık da biraz fazla. Bacanağım da tetikte. Ben bu işi bırakmam dedi. Peşini bırakmam dedi. Şu an en sevdiğim bacanağımın duruşu.
Ya sen canını yer.
Bak ben böyle bir duruş görmedim kanka. Yemin olsun ben böyle bir duruş görmedim.
Alış bunlar, alış.
Saygıyla önünde eğiliyorum kardeşim.
Bunlara.
Vallahi gölgesinde oturup kamp, gölgesinde oturup yemek yenilir o derece yani, harikasın.
Alışacaksın.
Hadi bakalım. Saat on iki geçti mi Faruk be?
İşte on iki buçuk.
Saat on iki buçuk civarı. Daha balık alan yok şu an için. Ama devam. Devam. Arkadaşlar şimdi görüyoruz sabahtan beri vuruş alıyor dediğimiz lidakiler bunlar. Bu yani şu an iki sıfır yine var bende. iki sıfıra bile atladı. Şimdi yemi tazelemeyi çıkarınca gördük. İnşallah bunlardan fırsat bulabiliriz. Ne yapıyoruz? Tabii.
Salıyoruz.
Tabii. Bunlar alınmaz zaten de.
Küçüğü salıyoruz, büyüğü alıyoruz.
Yani yanlış anlamayın. Alan varsa da ağır küfür ederiz.
<laughs>
Daha bu da bir şey değil yani. Ağır. Hadi bakalım.
Esporozumsu.
İsmarazum su. Ya birader bunlar büyüyecek ki bir şey olacak işte. Yani yapacak bir şey yok. Hadi bakalım devam.
Devam gel.
Saat dört buçuk ya. İlk, ilk balık belirtisi şu an bu olabilir ama. Gel gel bak. Gel. Gel. Aksiyonu gör. Sen hiç görmedin çünkü.
Bir şey olmamış ya.
Güzel güzel.
Kaldıralım.
Kaldır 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 kaldır. Hoppa.
Çok şükür geldiler.
Kaç metre yattın reis? Yakın kısa.
O kırk metre falan.
Yengeç mi mamon mu?
Şey sürmez ya.
Sülnez mi?
Hmm.
Bak bu üç yüz gramlık bir balık.
Hadi inşallah var dedim ya.
Ha, üç yüz gram.
Daha bu bilmiyor.
Arkadaşlar beklemeye devam. Gördün kanka. Hadi bakalım arkadaşlar. İlk hareketi gördük. En azından Lidaki'yi gördük. Belki balık yayılmaya çıkmıştır. Faruk. Hadi sülnezmiş. Hadi bakalım. Geliyor mu? Geliyorsa bırakma yaparız. Ha, Faruk. Bak.
Yeni yeni birler. Lidaki, Lidaki ya.
Lidaki mi?
Çıldıracağım balığa bak.
Lidaki. Dostlar bu sefer
Her yer Lidaki. Cep Lidakisi.
her yer cep lidakisi dolu. Yani bu işi salalım bunu ya. Fileto yapalım mı?
Yok abi atmışsın beni.
Valla ben yani alsana.
At at ya at at.
Ben kıyamıyorum çünkü bunu fileto bu bu yavrum yaşasın yani.
At. Yok yok buna bu flat olmaz ya yazık. Bir boka yarar.
Biz granyoz kapona sevmiyoruz arkadaşlar. Ben sevmiyorum. Ben çupracıyım.
Ben de hiç uğraşamam ya.
Yani bunu yok yani kıyamam. Gel buraya yavrum. Hadi bakayım.
Hadi bakalım Yasin. Bunlar işte abi bu ısparoz bu.
Biz salmaya devam arkadaşlar. Hiçbir zaman kendi bildiğinden şaşmayacaksın. Devam. Bak bakalım. Oltanın ucuna bak. Bak. Birader bak kafayı görüyor musun? Böyle ısparoz gelmez. Çek.
Ay maşallah.
Faruk. Kardeşim. Oğlum kadraja sokamadım seni.
Abi.
Çok aşağıda kaldın.
Balık bir metrede.
Ha?
Balık bir metrede.
dört kilo.
<laughs>
Evet ilk çuprayı aldık. Ne kadar bakayım?
Bir tane kaba. Ha.
Bak bak sırtına bak sırtına. Bak birader sırtındaki
Abi sakın şey yapma, elini keser.
yerini keser kanki.
Sırtındaki dikeni yani önden tut da.
Hmm.
Açıyor bir anda elini kesmesin.
Bakalım ilk balığı aldı. Sen de şeye dikkat edin.
Sırtına baksana bir şey ısırmış ya.
Bacına. Evet sırtını görüyor musun birader? Ne kadar? Kaç gram?
Yapıyorsunuz bu sporu ha.
Beş.
Kaç gram? beş gram değil mi?
Hmm.
Hadi bakalım. Hadi bakalım abi, şöyle bir göreyim seni.
Hasarlı balığımız geldi.
Işığa doğru geç de bir fotoğrafını çekerim gerçi.
Pozunu ver.
Şunların biraz daha böyle bir, bir kilolukları da kıyıya gelse artık.
Al. Arkadaşlar.
Lan bu da batıyormuş ha.
Bu levreğin küçüğü abi.
Levreğin ufağı bu.
Peki sana bunu veremeyiz.
Kaldırıp atıyorsun bunu da.
Lan kediye verme, kediye tut tut.
Abi bunu direkt denize atıyor abi.
Bacanak bana bak bir.
Aynen. <laughs>
Bacanak tabii bizim pek kameralara alışkın değil. <laughs>
Biz kameralara şov yapamıyoruz şu an.
Taşıdı.
Ben de İspendek geliyor diye diyecektim abi, al bunu da şey yapalım diyecektim.
Kusura bakma. <laughs> Bu da küçük, bunu da atıyoruz ha.
Şey ısparoz geliyor diyor, pardon.
Ha, açmadık kameraları ama meğersem ispendek gelmiş.
Diyecektim, o yüzden şey yapmadım. Hatta taş çekiyorum sandım, kıyıda hareket etti. O yüzden dedim sana şey yapayım.
Ama benim bacanağımın atışı nasıldı? <laughs>
Adam yağ etti.
Yemin ederim kutsal su atar gibi attı, yemin ederim.
Kaldırıp atarım abi ben.
Arkadaşlar son yemlemeler artık. Size en azından giderken bugün e, açıkçası yengeçten verim alanlar oldu. Çok verimli değil zaten. Olanı aktardım size. Şimdi ben göstereyim size ben yengeci nasıl taktığımı da. Farklı farklı yöntemler var. Sarıp da takarsınız. Ön bacak, arka bacak. Benim genelde yaptığım iğnenin ve yengecin büyüklüğüne göre alttaki ikinci bacaktan sokarım. İçinde gezdiririm. Karşı taraftaki ikinci bacaktan bu şekilde çıkartırım. Sapla bacaklarını birbirine bağlar. Yem ipiyle sarmaya başlarım. Şimdi saralım. Tam olarak bitmiş halini görün. Değişik bir şekilde şu anda herkes bir vuruş alıyor. Ama balığı aldıramıyoruz. Yani anlam veremedik değil mi Faruk? Yani alıyoruz ama vuruş vuruş alıyoruz ama balığı aldıramıyoruz. Bir tane şöyle bir az önce ölçtüler görmüşsünüzdür. İri balığı, kiloya yakın dediğim balığı. O da sekiz yüz yetmiş beş gram gelmiş. Yani o da kilo da değil. Onun dışında lidakiler, Faruk'ta vardı. İsparozlar. Etrafta bayağı bir yakalandı.
Kimisini zaten saldık. Kendiniz de görmüş, gör, ben size onu da gösterdim. Onun dışında Nikah Sarayı ile alakalı ilk deneyimimiz ya çok kötü değil. En azından balık hareketi var. Geçen kordon ve anıtta gördüğümüz e, çok aşırı kesat görüntüden sonra o kadar kötü diyemeyeceğim. En azından biraz daha hareket var. Lakin her yerde hareket başlamıştır yavaş yavaş. Çünkü arkadaşlar yani Haziran ya nerede? Ne Haziran ya? Temmuz'un kaçı bugün?
Temmuz'un dördü herhalde ya.
Ha, Temmuz'un dördü. Şimdi bunu ne zaman izlersiniz? Edit ne zaman biter bilmiyorum. Şimdi e, Temmuz'un dördü bugün. Adam gibi daha gerçekten balık da bir başladı bir başlamadı. Burada sorduklarıma da daha önceden geçen ayda çok güzel balık yaptığını söylüyorlar. Şimdi balığın yumurtladığını söylüyor. Çünkü harami çok fazla. Yani gerçekten öyle bir harami var ki merada. Yani yengeci bile tır, tırtık tırtık hemen temizliyorlar. Yani çatal bıçak kullanmadan yemi falan hiç bakmadan. Anında tertemiz bize görüntü yapıyorlar. Ha, gelin deneyin. Nasip kısmet işidir bu. Kimisi alır kimisi almaz. Yapacak hiçbir şey belli de olmaz. Ben size son olaraktan şöyle göstereyim. Bak ben bu şekilde bağlarım. Ama bunu arkadaşlar söküp çıkartıyorlar. Bakalım son kez atacağım. Sonra videoyu bitireceğiz. Çünkü gerçekten e, dün de düğünümüz vardı. Bugün bayağı bir şebek olduk. Hatta bacanak arabanın içinde yatıyor şurada. Bayıldı kaldı. Ben de çimlerin altına biraz bayılmış <laughs> kalmışım. Son şans. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Rast gelsin. Dostlar. Gittik. Yani e, elimizden geleni yaptık.
Yok, çok haram var ya.
He? Çok fazla harami var.
Çok haram var.
Bayağı balıkçı da var. Birkaç parça balık da çıktı. Son şansını denedik ama olacak gibi değil.
Aynen.
Çünkü yamulduk. Ben de bugün balıkçı arıyorum.
Aynen.
Faruk'la sen de bugün çalışmaya da devam ediyorsun.
Dört beş iki.
Yani dörtte işe gidecek. Yani elimizden geleni yaptık. Aktarmaya çalıştım. Bir çeşit yem de kullandık. Yani bu tarafa meraya gelirseniz neler yapabileceğinizi göstereyim. Çünkü ben de ilk defa geldim mera bu. Her zaman söylüyorum, buradaki birçok dostla da karşılaştık. Onlar da aynı şekilde. Hatta onlar da birçok şekilde bana da destek oldular. Her gittiğiniz merada sürekli balık avı gerçekleştiremezsiniz. İlla ki verimsiz zamanlar olur. Ben her şeyi hani e, nasıl diyeyim ben şimdi bunu?
Objektif.
Ya objektif şekilde yansıtmamız lazım. Adam izliyor geliyor. Aa burada bu adam gittiği her balıkta on tane on beş tane balık. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Olmadığını zaten siz balığa gittiğiniz zaman anlıyorsunuz. Ha ben ne yapıyorum?
Her zaman.
Ben e, video çekmek için balığa gitmiyorum. Ben aynı şeyi söylüyorum. Ben ava gittiğim için video çekiyorum. Siz de bunu izliyorsunuz. Ee, söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bir sonraki avda nerede olurum, ne yaparım bilmiyorum. Küçük küçük planım ne var? Belki şey tarafına gitme ihtimali var ya da adını sen söyle. Ee, Marmara Adası grubumuz var. Belki orada da balık balık ne alemde bilmiyorum. Gitmişken belki video da atabilirim.
Yapacağız, yeneceğiz, göreceğiz. Hadi bakalım, dikkat edin kendinize. Ee, hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.